Koskoca bir kaymakamım.
Oo, hoş geldiniz kaymakam bey, şeref verdiniz.
Tüccar Hacı Karamuratoğlu sen misin?
Benim efendim, buyurun.
Neden un fiyatlarına zam yaptın?
Efendim, bunu ayrı bir yerde baş başa konuşsak.
Olmaz, tutuklusun.
Anlamadım.
Bak anlatayım. Halka küflü bulgur, kurtlu bakla, çamur gibi yağ satıyorsun. Hiç utanman yok mu senin? Unun yarıdan fazlası kepek. Üstelik içinde süpürge tohumu.
Aman efendim, bir yanlışlık olur.
Yo, durumu inceledim. Seni gidi istifçi, kara borsacı. Suçun büyük. Cezası nedir hakimci?
Düşüneyim.
Düşünme. 40 satır mı? 40 katır mı?
Yok, o ceza masallarda olur.
Ha. Ne yapalım peki?
Bari asın beni, olsun bitsin.
Aa, bak, cezasını kendisi buldu. Asalım. Dar ağacı hazırlansın.
Bırakın beni, bırakın! Asamazsınız beni, asamazsınız beni, asamazsınız! İmdat! Müslümanlar yapmayın! Bu cinayettir! Mahkemesiz adam asılır mı hiç?
Doğru söylüyor. Mahkemesiz adam asılmaz.
Uzatma be! Bir tekme attık mı işi tamam.
Canım sıkılıyor. Bir mahkeme kuralım. Sen istedikten sonra ben gene asarım.
Evet. Adet yerini bulsun diye bir mahkeme edelim. Mahkeme kurulsun. Giriniz! Ay pardon. <laughs>
Celseyi açıyorum. Ananın adı.
Zahide.
Beğenmedim. Teyzenin kızı var mı?
Var efendim.
Adı?
Emine efendim.
Emine mi?
Emine.
Oy oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler?
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Oy sana dolanayım, oy oy Emine, nedir bu güz...
Oy sana dolanayım, oy oy Emine, nedir bu
Emine'den ötürü 10 sene yedin. Yaz! Fenerli misin, Beşiktaşlı mısın?
Doğma büyüme Samsunluyum efendim.
Ne?
Vallahi Samsunluyum.
Ben Fenerliyim. Bize 4 çekersiniz ha? 10 sene daha yedin.
Aman hakim bey, böyle mahkeme olur mu?
Mahkemeye hakaretten 20 sene daha!
Etti 40, yaz!
Aman ben ettim, siz etmeyin, merhamet. Aman Allah'ım, sen bana yardım et.
Hem halkın yiyeceğine pislik karıştırıyorsun, hem de Allah diyorsun ha? İdam edelim mi?
Yok, ben idama karşıyım. İstersen müebbet verelim.
Tamam. Merhamet ettik, müebbete çevirdik. Zindana atsınlar, her gün çamurdan ekmek yapıp versinler. Belki aklın başına gelir de bir daha halkın ekmeğiyle oynamazsın.
Kaymakam bey bekleyin dedim, dinletemez.
Protesto! Yaptığınız bütün işleri protesto ediyorum.
Ne? Pırasalı rosto mu yapıyorsun? Sen ahçı mısın?
Tutuklanan müvekkilim, tüccar Hacı Kara Muratoğlu'nun ve de haksız yere mallarına el konulan oduncuyla fırıncının haklarını aramaya geldim.
Sen kimsin be?
Ben avukat Şeref Haktanır.
Vay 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 vay! Demek meşhur avukat Şeref Haktanır sensin.
Evet efendim, bendeniz
İş takipçisi, rüşvetçi, kapatılan o cafcaflı partinin başkanı ve de milletvekili adayı sensin ha?
yanlış tanıtmışlar. Ben bütün haksızlıklara karşıyım.
Yok canım.
Aman başkanım, Allah aşkına kurtar beni. Malımı yağma ettiler, halka dağıtıyorlar.
Benimkini de.
Görüyorsunuz, esnaf şikayetçi, mallarını yağma etmişsiniz.
Ne yaması? Halk parasıyla alıyor malı.
Ticaret özgürlüğü var. İster satar, ister satmaz.
Ben öyle özgürlüğün anasını, avradını, halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var?
Bu ülkede kanun var.
Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyorum.
Mahkeme?
Onu da kaldırdım.
Yapamazsın!
Yaparım. Halkın acısını dindirmek için yapamayacağım şey yoktur. İcap ederse canımı bile veririm. Hakimciğim,
Buyurun kaymakam bey.
bunların üçünü de al götür. Sabah 20, öğlen 20, yok 30. Akşamları yemekten önce 40 sopa atsınlar.
Tabii. Baş üstüne.
Çok bağırırlarsa 10 sopa daha attır.
Baş üstüne.
Katip not al. Bütün kasaba zenginlerine haber sal. Onlardan içme suyu getirmek için şimdilik 6 milyon lira istiyorum.
Fakat efendim bu vergi olur. Vergiyi de devlet koyar.
Devlet de hükümet de benim. Halk dere suyu içiyor. Aynı derede çamaşırlarını yıkıyor. Hayvanlarını suluyor. Ve kendisi de aynı derede yıkanıyor. Bu kasaba halkını artık hayvanlardan ayırma zamanı gelmiştir. Anladın mı? Hadi şimdi defol! Ah. Ah! Bu ne çavuş?
Kore'de bir düşman subayının belinden almıştım. Hatıra diye sakladım. Bundan sonra senin olsun kaymakam bey.
Sağ ol. Hoş bulduk, hoş bulduk. Oturun, oturun.
Ne yapıyorsunuz burada?
İş güç yok, oturuyoruz. Kabahat mi?
Boş oturmaktan büyük kabahat mi olur? Herkes eline kazma kürek alsın. Boş oturacağınıza kasabanın içindeki yolları açacaksınız. Çoluk çocuk okula gidip geliyor. Bari kasabamızın yolları temiz olsun.
Fakat angarya bu, kanunen yasak.
Tabii. İşine gelmedi değil mi kahveci efendi? Millet otursun çay kahve içsin, sen de para kazan. Olmaz. Kanunu değiştiriyorum.
Baş üstüne!
Yollar temizlenecek. Herkes iş başına. Marş marş!
Allah aşkına ne yazıyorsun sen günlerdir harıl harıl?
İcraatımı, bugüne kadar neler yaptığımı benden sonra gelecek kaymakam bilsin diye tek tek rapor ediyorum.
Başka işin yok mu senin?
Yo, kim iyi, kim kötü, neden böyle davranıyorum, hesabını vermem lazım.
Benden de bahis var mı?
Olmaz olur mu hakimciğim? <laughs>
Ya başkan, ben derim ki acaba biraz parmağımızı mı oynatsak?
Evet evet, rüşvet almak için numara yapıyor galiba.
İyi akıl ettiniz. Bu iş bize pahalıya patlayacak ama başka çaremiz yok. Bir de Mahmud Ağa ile görüşelim.
Rüşvet vermeyi iyi akıl ettik. Sana güveniyoruz. Altınları bizim gönderdiğimizi söylemeyeceksin.
Yok. Ha, tanımadığım biri geldi bıraktı gitti dersin. Eğer sıkıştırırsın.
Ölürüm de söylemem.
İyi, iyi.
Tamam. İşte bu. Hadi yolun açık olsun.
Eyvallah. Beni emretmişsiniz efendim.
Evet. Gel. Yaklaş.
Kim getirdi bunları?
Vallahi hiç tanımıyorum efendim. Kaymakam beyin masasına bırak, kabul buyurursa biz kendimizi açıklarız dedi.
Katip! Numara yapma bana! Sen tanırsın o adamı.
Allah şahidimdir ki tanımıyorum.
Tövbe de! Cenab-ı Hakk'a yalancı şahitlik yaptırma.
Aman kaymakam bey, yeminler olsun size.
Ben sana söyletmesini bilirim. Ceketini çıkar. Çıkar! Çabuk! Düş önüme! Nerede benim kamçım? Altınları göndereni tanır mısın? Söyle kim? Kim dedim? Söyle! Söyle dedim.
Mahmud Ağa, Mahmud Ağa kaymakam bey, Mahmud Ağa.